Açıklamada bulunduğu gibi yeni projemiz olan mahalle mutfaklarına Topçular Mahalle Mutfağı evimizde başlamış bulunmaktayız bugün. Eş zamanlı olarak Serdar Mahalle Konağı'nda da bu uygulamamızın ikinci ayağı devam edecek. Haftanın iki günü salı ve perşembe günleri saat 2 ile öğleden sonra saat 2 ile 4 arasında alt düşük gelir grubu ya da daha düşük gelir grubuna sahip olan vatandaşlarımızın beslenme haklarına erişimlerini sağlamak amacıyla meclis kararımız ile bir öğünü 5 lira olmak kaydıyla burada 3 öğün yemeği, özür dilerim, 3 çeşit yemeğimizi vatandaşlarımızın hizmetine sunuyoruz. Sunumlarımız içeride başladı.
Evet, evet, teşekkür ediyorum.
Muhtarımla beraber şimdi içeri geçeceğiz.
Ben de çok teşekkür ediyorum.
İki ayrı bir ayrı mı hocam?
Evet, doğru.
Gelir birimimizin elemanıyla
Muhtarım neredesin ya?
Merhaba, sormayın.
birlikte
Nasılsın?
Merhaba.
burada vatandaşlarımıza aşevimizde hazırladığımız 3 çeşit yemeğimizin bir çorba, bir sıcak yemek ve yanında bir yardımcı öğün gibi sunumlarına başladık.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Kızım çantayı ararlar da çantayı getirsin.
Sosyal destek hizmetlerimizin görevlileri de bu sunumu gerçekleştiriyorlar. Vatandaşlarımıza afiyet olsun diyoruz. İnşallah onlar da memnun kalacaklardır aşevimizin yemeklerinden.
Buyurun efendim.
Bunlar iki tane değil mi?
İki, bir tane de ayrı yapacağım.
Bir de ayrı bir zahmet.
Tek.
Niye iki tane Mustafa?
Onlar gönderdim eve 5 tane. İlk istihdam ben yaptım. Ama aşiret kalabalık.
Mustafa.
Hepsi kızlar evde olsa 20 tane yetmez.
Sen bunların hepsini götürsen yetmez. Öyle söyleyeyim. 12 çocuk olunca 12 çocuğun da 12 tane çocuğu
Tamam. Şöyle şeyden tutarsan daha iyi olur. Kapakları zaten kesinlikle açma.
Hadi kolay gelsin.
Mustafa amca Allah'a emanet.
Afiyet olsun.
Dikkat et kendine.
Allah razı olsun.
Her salı perşembe bekliyoruz.
İnşallah ya buradayım ya.
Benim oğlum buraya koyalım bizi.
Biz tuturuz sonra.
Zahmet olacak.
Bu işten
Yeni projemiz hayırlı uğurlu olsun.
Evet.
Aşevinde pişen yemeklerimiz Topçular ve Serdar Mahallesi'nde mahalle mutfağıyla hizmeti 5 TL karşılığında 3 çeşit yemeğimizi vatandaşlarımıza ulaştırmaya çalışıyoruz. Bundan sonra da eğer talepler olursa ve ihtiyaç sahipleri yine bizlere ulaşırlarsa diğer başka mahallelerimizde de açmayı planlıyoruz.
Ben de teşekkür ediyorum. Ve başkanımız beni mahalleye seçtiği için de çok memnun oldum. Çünkü ihtiyaçlı bir mahalle olduğu için hepinize teşekkür ediyorum. Özellikle başkanıma.
Sağ olun. Biz de teşekkür ederiz.
Çok iyi olacak, çok güzel olacak.
İnşallah hep birlikte.
Evet, evet.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.